Merhaba kaptan, nasılsınız? Size limonata yaptım. Bu sefer üstünüze dökersem canınız dayanmaz. Soğuk soğuk.
Tamam, çok yaklaşmadan oraya köşeye bırakıver.
Bir ricam olacaktı.
Hayır.
Ama daha dinlemediniz ki.
Prensip olarak ricaları reddediyorum.
Bana dalmayı öğret. Ya ne var? Bunda katil tabletleri okumayı bilen çocuk. Taklamakan. Taklamakan bak yaz soldan sağa. 2, 4, 5, evet. Hah, bu da balıkçının katil çıktığı kitap.
Katil Nadide.
Aç kalmasınlar diye evlatlarına miras bırakmak üzere altın alır.
Altınlar bocada bulunuyor sonunda.
Bunları hiç aksatmamak.
Daha var ama. Sen devam et, devam et. Yanlışlıkla elim çarptı.
Sabaha kadar tepemde borazan çal, yine de öğretmeyeceğim. Bir dur be kadın!
Bıktım durmaktan. Bıktım korunmaktan. Bıktım onay beklemekten. Benim için iyi olanın söylenmesinden. Bu hayat benim ama yarısını başkaları için yaşadım. Geriye ne kadar ömrüm kaldı bilmiyorum. Belki 40 yıl, belki bir gün. Ne kadar kaldıysa kaldı. Geriye kalan hayat benim ve artık ben nasıl istiyorsam öyle geçecek. Onlar istiyor diye ben bu gemiden inmem. Kalacağım ve Nadide'nin kim olduğunu onlara göstereceğim. Benimle sürekli dalga geçen o avare çocuklara, bana hiçbir şey yakıştıramayan evlatlarıma. Beni beceriksiz zanneden sana da göstereceğim. Ben bu gemiden mutlu ineceğim. Oldu mu, göründü mü artık dişlerim?
Suda sözümü dinlemezsen tüpünü patlatırım ona göre.
Aa, o ne ayol?
Ne yapıyorsunuz?
Konuşan balık. İyi, sen ne yapıyorsun?
TAYT yakışmış güzelim. O ağzındakini bir çıkar da gül cemalini görelim.
Asılıyor musun sen bana? Zıpkınlarım vallahi seni.
Nazlıyız bakıyorum. Türk kadınının en çok nesini seviyorum biliyor musun? Yaz kış demeden yağlı kalıyorsunuz.
Gel bakayım ben seni bir kızgın yağ atayım da. Lezzetsiz, edepsiz balık seni.
Nerede bunlar?
Kaptan köşkünde yok.
Nadide de mutfakta yok.
O zaman kamerada bir şeyler oluyor.
Yok be, Nadide teyze bırakmıştır o işleri artık.
Aa, hiç belli olmaz o işler canım.
İçindeki şömine yanıyor mudur diyorsun?
Oğlum denizci adam karartmıştır gözünü.
Bilmiyorum.
Yeter! Ne biçim konuşuyorsunuz kaptan hakkında? Yani o bir profesyonel.
Benim.
Ne yaptığını bilir.
Çocuklar el atın bakayım.
Bak.
Aa ne güzel. Sazan sürüsü.
Derinlik sarhoşluğu geldi de biraz.
Ne yaptınız? Buldunuz mu karettaları?
Yok, biri kayıp hala.
Onlar beni bekliyorlar beni. Beni görünce çıkacaklar ortaya.
Suda ne yaptığınızı sorabilir miyim acaba?
Nadide Hanım da almayı öğrendi de artık onu da götürürsünüz araştırmaya. Ben de artık rahat ederim gemide.
Aa aşk olsun, sadece dalmayı mı öğrendim? Balık dilini de öğrendim ben.
Yavaş dur. Bir, iki.
Ay nasıldı ilk ders? İstidat var mı öğrencide kaptan?
Panik olmadın. Sudan korkmadın. Bunlar 10 üzerinden 7. Ama dipte anlaşamadık. Oradan kırdım notunu.
Valla karada anlaşamayan dipte hiç anlaşamazmış derler. Bu da ne demekse şimdi ben de hiç anlamadım. <laughs>
Hadi kurulan üstümde işemem. Gemimde hasta tayfa istemem. Yoksa balıklara atarım seni. Umut var ama söyleyebilirim.